Herkese selam. Bu benim yeni kanalım. Abone olursanız sevinirim açıkçası. Çünkü kendim başıma bir şeyleri başarmak istiyorum. Bir şeyleri birilerine kanıtlamam gerekiyor. Aile, arkadaş, dost, sevgili, her ne olursa. Ya benim için bu YouTube o yüzden çok değerli. Yeni başlıyorum. Umarım gerçekten beni seven, beni olduğum gibi kabul eden insanları bulabilirim. Bugün özgüven, özgüvensizlik, değersizlik hissi hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü çevremde de kendimde de en çok galiba rastladığım duygu bu. Başkası, ben açıkçası özgüvensiz biriyim. Yani dışarıda çok özgüvenli gibi gözüküyor olabilirim, çok özgüvenliymişim gibi davranıyor olabilirim ama içten içe, çünkü bunu içten içe hissedebilirsiniz ancak. Çok özgüvensizdim. Özellikle aileden gelen bir şey bu bence. Çünkü aileniz size çok fazla değer vermeyince, çok fazla size bir değer vermeyince, yani hani derler ya beni el üstünde tuttular falan, öyle bir şey olmadığı için hep bir şeylerin bir eksik kalıyor aile içinde. Yani o benim çok büyük bir travmamdır. Özgüvensizlik hissi. Okul ortamında ya da sokakta da bunu yaşıyorsunuz. İşte bir oyuna girmek istiyorsunuz, sizi oyuna almıyorlar. Ya da bir yere gitmek istiyorsunuz. Alın paranız olmadığı için oraya gidemiyorsunuz. Özellikle zamanında çok etkinlikler olurdu. İşte arkadaşlar söyler, işte halı sahaya gidelim, işte bowling'e falan filan gidelim diye derlerdi ama benim gidecek param olmadığı için hiçbir zaman gidemezdim. Hatta mezuniyet partime bile gidememiştim. Kıyafet alamadığım için. Yani parasal durumlar illaki etkiliyor özgüveni galiba. Her ne kadar özgüven içten içe de desek, özgüven yani ekonomiye de bağlı, doğduğun coğrafyaya da bağlı. Yani örneğin ben belki Danimarka'da yaşasaydım belki çok daha özgüvenli birine sahip, bir kişiye sahip olabilirdim bence. Yani dediğim gibi çok parasal alanda çok eksik yaşadığım için, büyüdüğüm için o şekilde çok eksik hissettim, çok özgüvensiz yaşadım. Toplum içinde nasıl davranacağımı, ne yapacağımı, nasıl konuşacağımı çok fazla bilemedim. Bunu bana öğretecek birisi de olmadı çoğu zaman. Hep kendi başıma bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Ailemden yeteri kadar bence bu tarz şeyleri anlayabilecek bir değer de görmedim. İşte toplum karşısında nasıl konuşulur, bir insan nasıl bakılır, nasıl konuşulur. Bunları öğretmediler yani açıkçası. O yüzden kendi kendime büyümek zorunda kaldım diyebilirim. Toplumda en çok karşılaştığım derken kastettiğim şu, işte önce işte biz otobüse biniyorum falan. İşte bir kişi mesela hissediyorum, işte mesela dur diyecek şoföre. İşte şurada inmek istiyorum, müsait bir yer diyecek ama diyemiyor. Yani onu hissediyorum onun içinde. Davranışlarında, tedirgin oluşunda böyle ter geliyor artık adamın suratına. Söylemiyor o sosyal anksiyetesi yüzünden, o özgüvensizlik yüzünden. Yani bunu anlıyorsun aslında. İşte hep şey videolar olur ya YouTube'da çok popüler. Özgüvenin 20 adımı, özgüvenin 50 adımı. İşte şunu yaparsan hayatın mükemmel olacak. Olmuyor abi. Yani ben kitap da okudum, kişisel gelişim de okudum. Film de izliyorum, spor da yapıyorum. Genel kültürümü geliştirecek, entelektüel seviyede kendimi yükseltecek şeyleri de yapıyorum ama Yani bunlar özgüveni yükseltiyor ama bunlar geçen kalıcı şeyler değil. Bunlar kısa süreli şeyler bence yükseltiyor. Anlık dopamin hazzı gibi. Yani gerçekten özgüveninizi, gerçekten kişiliğinizi gerçekten iyi hissettirmek, yani özgüvenli birine dönüşmek istiyorsanız bence kesinlikle öncelikle terapi görün. Bu terapi görmeyince istediğiniz kadar bir şeyleri atlattığınızı düşünün. İstediğiniz kadar bir şeyleri gerçekten başardığınızı, aştığınızı düşünün. Gene de aşmıyorsunuz. Yani gene de o takılıyor galiba bir yerlerde. Ben de hep öyle oldu. Yani umarım terapi görebilirim bir gün. Terapi görmeyi gerçekten çok isterim. Bu arada terapiye ihtiyacınız varsa kesinlikle gidin bence. Çünkü beni dinleyen, beni gerçekten anlayan insanlar hiçbir zaman beraber olamadım. Yani çoğunlukla beni çok küçümserlerdi, çok aşağılarlardı. Çünkü kendimi çok ifade edemezdim. Çok utangaç, içine kapanık bir gençtim ergenken, özellikle lise zamanı. Bundan dolayı çok fazla çektim. Yani benden daha küçük gençlere, arkadaşlarıma, kardeşlerime söyleyecek bir şeyim olsaydı herhalde şey diyebilirdim. Kimseyi çok fazla takmayın, kimseyle çok fazla ilgilenmeyin. Kimseyle kendinizi bir kıyas içerisine sokmayın. Çünkü hepiniz farklısınız, hepiniz başka ailelerden geliyorsunuz. Hepinizin bambaşka dertleri, sıkıntıları var. Yani senin annen baban yoksa onun da belki onunla ilgilenecek bir anne babası var ama onunla ilgilenmiyorlar. Vesaire bunun gibi. Yani çok bu tarz şeyleri değiştirmek isterdim açıkçası. Yani burada bu videoda kalkıp şunu demeyeceğim size. İşte özgüveninizi yükseltmek için şu kitabı okuyun. Şu filme gidin. Yani tek söyleyebileceğim belki şey, çoğu şeyi yalnız yapın ve çoğu şeyi tek başınıza yapın. Örneğin ben artık mesela sinemaya tek başıma gidiyorum ve bana gerçekten gerçekten ama iyi geliyor ve iyi hissettiriyor. Yani tek başına bir şeyleri başarabildiğini görmek, mesela tek başına seyahat etmek. İzmir'e gitmiştim. Çok iyi hissettirmişti. Tek başına bir şeyleri başarabildiğini görmek bence insana iyi geliyor, iyi hissettiriyor. Tek başıma mesela seyahat ettim, İzmir'e gittiğimde, tek başıma bir restoranda yemek yediğimde, bazı insanlar tarafından hep kendi içimde hep düşünürdüm. Ya acaba bunlar bana acıyorlar mı? Ya tek başına gelmiş falan diye de şu an artık şunu farkına vardım. İnsanların ne dediğinin de bir önemi yok. Her şey seninle alakalı, her şey senin düşüncelerinle alakalı. O yüzden eğer yalnızsanız çok üzülmeyin. Çünkü öyle de böyle hepimiz zaten yalnız kalacağız galiba. Yani eğer ruhlarımızı, gerçek ruhlarımızı bulamayacaksak, ki bulmamız çok zor bence, yalnızlığa alışmamız gerekiyor. Yalnızlığa alışmamız gerekiyor. Yalnızlığı bilmemiz gerekiyor. Yalnızlığı tanımamız gerekiyor. Çünkü öyle ya da böyle hepimiz yalnız kalacağız. Çünkü yalnız öleceğiz gibi geliyor bana. Bu video açıkçası biraz uzun oldu. Ben çünkü çok 5 dakika videolarda çok alışık değilim ama bu bizim YouTube'a merhaba videomuz olsun. Hepinizi seviyorum. Umarım YouTube kanalıma abone olursunuz.